İmam Ahmed'e atfedilen görüşler meselesine dair bir iki nakil vereyim. İmam Buhari'nin Halku Ef'alil İbad diye bir eseri var. Kulların fiillerinin mahluk olduğunu ispat etmek üzere yazmış bunu. Orada bir yerde şöyle diyor. فَأَمَّا مَحْتَجَّ بِهِ الْفَرِيقَانِ لِمَذْهَبِ أَحْمَدَ وَيَدَّعِيهِ كُلٌّ لِنَفْسِهِ. İmam Ahmed bin Hanbel'den birbirine aykırı, birbiriyle mütenakız iki görüş naklediliyor. İki grup tarafından. İmam Buhari diyor ki bunların her biri İmam Ahmed'in mezhebi budur diye bir takım şeyler naklediyorlar, iddia ediyorlar. فَلَيْسَ بِثَابِتٍ كَثِيرٌ مِنْ أَخْبَارِهِمْ. Onların İmam Ahmet'ten naklettiği haberlerin çoğu sabit değil. İmam Ahmet'e nispeti sahih değil. Ve rubbema lem yefhemu dikkate mezhebihi. Muhtemelen onlar İmam Ahmed bin Hanbel'in itikadi meselelerdeki dakik görüşlerini, ifadelerini tam anlamadılar. Belil ma'rufu an Ahmed'e ve ehlil ilmi enne kelamallahi gayru mahlukin. İmam Ahmed bin Hanbel'den ve ilim ehlinden sabit olan, bilinen odur ki Allah Teala'nın kelamı mahluk değildir. Ve ma sivahu mahlukun, onun dışındaki şeyler mahluktur. İmam Ahmed bin Hanbel'den oğlu Abdullah bin Ahmed bin Hanbel'in yazdığı söylenen Kitab-ı Sünne'de de bu mesele naklediliyor. Aynı bu Kur'an mahluk mu değil mi? Bizim telaffuzumuz mahluk mu değil mi? Bu mesele naklediliyor. Buhari diyor ki Kur'an Allah kelamıdır, mahluk değildir. Onun dışındaki şeyler mahluktur. Yani bizim telaffuzumuz mahluktur. Kelamın aslı Cenab-ı Hakk'a aittir. O mahluk değildir. Ama bizim telaffuzumuz Bismillahirrahmanirrahim derken dilimizin, dişimizin, dudaklarımızın bu hareketleri mahluktur diyor İmam Buhari. Abdullah bin Ahmet nasıl naklediyor bunu? Diyor ki Seeltü ebi rahimehullah. Allah rahmet eylesin, babama sordum. Kultu, dedim ki ma tekulu fi raculin gale. Şöyle diyen bir adam hakkında ne dersin? Et-tilavetu mahlukatun ve elfazuna bil Kur'ani mahlukatun. Tilavetimiz mahluktur. Kur'an ayetlerini telaffuzumuz mahluktur diyen bir adam hakkında ne dersin? Vel Kur'anu kelamullah. Bu adam diyor ki Kur'an Allah'ın kelamıdır. Ve leyse bi mahluk, mahluk değildir. Bu adam hakkında ne dersin? Fekale, dedi ki hâzâ yucaneb. Bu adamdan uzak durulur. Bununla münasebet kesilir. Ve huve kavlul mubtedi'. Bid'atçının görüşüdür bu diyor İmam Ahmet. Ve hâzâ kelamul cehmiyye. Bu cehmiyenin görüşüdür, sözüdür. Leysel Kur'anu bi mahluk. Kur'an mahluk değildir. Bakın İmam Buhari ne dedi? Abdullah babasından ne nakletti? Bu sadece bir tek mesele arkadaşlar. İmam Ahmed bin Hanbel'e göre bizim telaffuzumuz mahluk mu değil mi? Buhari'ye göre mahluk, Abdullah'a göre mahluk değil. Bu sadece dediğim gibi tek bir mesele.
Bunu diğer meselelere teşmil edebilirsiniz. Özellikle suret gibi, nuzul gibi, kadem gibi, isba gibi müteşabih nasların nasıl anlaşılması gerektiği konusunda İmam Ahmed bin Hanbel'in görüşü, kanaati Hanbeli ulema içerisinde iki ayrı vadide naklediliyor. Birine göre İmam Ahmed hiç bu işlere girmemiş, dediğim gibi mana tayin etmemiş, keyfiyet tayin etmemiş, geldiği gibi nakledilir demiş. Ayetlerde nasıl geldiyse öyle nakledilir. Hadislerde nasıl geldiyse öyle nakledilir. Ama birinde baya baya İmam Ahmed bu meselelere girmiş. Bir örnek de oradan vereyim. Suret hadisi konusunda İmam Ahmed bin Hanbel'le gene soruyorlar. İnna Allâhe halaka Adem'e ala suretihi. Buradaki hu zamiri kime gider? Teşbihçilere göre bu Allah'a gider. Allah Adem'i kendi ilahi suretinde yarattı demiş olur hadis. Allah Adem'i suretinde yarattı. Kimin suretinde? Teşbihçiler diyor ki Allah kendi suretinde yarattı bunu. İbn-i Teymiye'nin açık nakilleri var. Hatta Tevrat'tan da bize delil getirerek diyor ki Tevrat'ta da böyledir. Allah Adem'i kendine benzer yaratmıştır. İmam Ahmed bin Hanbel'e soruyorlar bunu. Bazıları diyor ki bu Allah Adem'i Adem'in suretinde yaratmıştır diyorlar. Ne dersin? Olur mu öyle şey diyor. İnna Allahe halaka Adem'e ala suretir Rahman rivayetini ne yapıyorlar? Bu tam Allah Adem'i Rahman'ın suretinde yarattığı formunda gelen bir rivayet. Şimdi bakıyorsunuz İmam Ahmed müteşabihata girmiyor, tevil yapmıyor, bu konuları tartışmıyor. Böyle olan bir İmam Ahmed bu tartışmaya girer mi? Buradaki hu zamiri kime gider? Allah'a mı gider? Adem'e mi gider? Bunu tartışır mı? Tartışmaz. Tartışmaması lazım ama tartışıyor. Dolayısıyla İmam Ahmed bin Hanbel'in akidevi meselelerindeki tespitleri arkadaşlar öyle İbn-i Teymiye'nin, İbn-i Kayyım'ın filan naklettiği gibi değil. Orada ciddi bir çatallanma var.